Hello. Bugün dans kursuna benimle hazırlan part 2 galiba çekiyoruz. Hazırlanıyoruz. İlk öncelikle yeni kalkıp kahvaltı ettim. Ağzımı yıkamadım. Dişlerimi fırçalamadım. Şimdi onları yapacağım. Şimdi ilk olarak şöyle bir sabunum var. Şimdi elime sıkacağım. Bu arada arkadaşlar çok aktif olamayabilirim. Bu tatil hani bayram tatili ya. Bizim Seferihisar'a gitmemiz gerekecek. Hem nenem orada hem büyük teyzem orada ama ben büyük teyzeme genellikle mami diyorum. Bu arada arkadaşlar hala 31 abone çıkmadık ya da 32 olmadık ya da 30 olmadık. Ama ben artık olmak istiyorum yani yeter. Artık olmak istiyorum. Ve hani attığım videolar YouTube'a çok uzun gelip yüklemiyor. 30 dakikadan uzun videoları yüklemiyor. Ama 30 dakikadan altı videoları yüklüyor. Sizi de siliyorum. Islamışsınız. Evet, şimdi. O yüzden dediğim gibi çok fazla aktif olamayacağım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Altıma kırmızı Nike'ları giyeceğim.
Paraşüt pantolonu da giyebilirsin.
Ne? Kot pantolon. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Şu mark bu. Bunu kullanıyorum. Diş fırçam da bu. Yani diş macunu sıkacağım. Videolarım çok az artık görüntüleniyor ve çok az beğeni alıyor. Yani ben bu durumdan çok rahatsız oluyorum. Hani rahatsız olmak dediğim artık artmıyoruz. Durduk. Ya aşağı iniyoruz ya yukarı çıkıyoruz. Ama ya 31 ya da 29'da kalıyoruz.
Oh. Tamam. Hı. Evet, artık yavaştan giyineceğim. Geçelim.
Sude, ocağın altını kapat dedim, unutturma.
Ne?
Ocağın altını kapatmadan unutturma.
Tamam. Evet, şimdi giyeceğim şeyleri göstereceğim. Bu mu? Bu. Giyeceğim şey bulamıyorum şu an. Zaten daha önce gördüğünüz şeylerdir büyük ihtimalle. Giyeceğim şeyler yani. Herhalde gördünüz. Evet. Oh, açtım. Neyse. Altıma kargo pantolonu giyeceğim. Üstüme de bu Barbie tişört giyeceğim. Bak, biliyorsunuz ki ben bu tişörtten ayrılamıyorum. Tişört çok güzel abi. Çok güzel. Ben bunu böyle mi giysem acaba? Arkasına kalır. Bak arkasına kalırsa nasıl olur? Allah. Ay yapamadım. Oo. Böyle olur. Tamam. Tamam. Çantamı hazırlamadım. Hazırlamışım. Hazırlamışım ya. Bir dakika. Çanta olarak bunu alacağım. Bu çantamı alacağım. Saçıma şu fuları bağlayacağım. Aa dur şey yapacağım bir dakika. Böyle tamam. Bir kere daha katılmam gerekiyor sanırım.
Evet. Kolye de takmak istiyorum. Kolye olarak da şunu takacağım. Şöyle takacağım. Bileklik de takmak istiyorum. Ama takmayacağım yani, bileklik takmayacağım. Kolye olarak. Neyse. Şimdi burada dursun. Ben onları sonra takacağım. Şimdi giyiniyoruz artık. Ha, çorap göstermedim. Çorap. Allah. Düşüyorum. Şu tatlış çorapları giydim. Evet, artık giyiniyor. Evet. Allah. Ay, şimdi üstümde giyiyorum. Bir dakika. İşte. Şimdi çorap giyeceğim. Allah. Ha, giyebildim. Şimdi yerine giyiyorum. Altıma ayakkabı olarak giyeceklerimi göstereceğim. Bir dakika. Gelin onları da göstereyim. Ve bir dakika. Bir şey yapmam.
Gerekiyor. Hı. Bir dakika geliyorum. Anne, nasıl olmuş? Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Bir şey göstermeyi unuttum. Gözlük olarak da şunu takıyorum. Ay, kötü mü duruyor? Aa, yok, durmuyor. Şeyde kötü duruyor, kamerada. Sizce kötü mü? Bence değil. Neyse. Bunu takıyorum. Şimdi altıma giyeceklerimi göstereceğim. Oh. Aa. Niye buradan çıktı ki şimdi? Niye çıktınız ulan? Ben dans etmeyi seven bir insanım, anlıyor musunuz? Şimdi şu kolyeyi takmak istiyorum. Ama nasıl takacağımı bilmiyorum. Nasıl takmalıyım sizce? Aa, buldum.
Takmaya çalışıyorum arkadaşlar kolyeyi ama takamıyorum. Taktım arkadaşlar. Böyle oldu. Anne, kolyemi kendim taktım. Evet, artık altıma giyeceğimi gösterebilir miyim ayakkabı olarak? Altıma şunları giyeceğim. Şöyle bu şekilde. Nike. Bunları giyeceğim. Ve size boydan göstermek istiyorum kendimi. Halılar burada çünkü bizim temizlikçi geldiği için yanında halıları daha sermedik. Aa dur, şurada baby freeze denesem nasıl olur? Deneyemiyorum bu arada. Kayarım bu arada. Evet, hadi kalkalım. Ne renk oldu? Yeşil. Ay pardon. Evet yeşil. Yeşilin anlamı ne?
Ha?
Kolyede yeşilin anlamı ne?
Yeşili bilmiyorum.
Şu kıyafetleri bir katlayalım. Üf, terledim. Şimdi taş yapıştıracağım yüzüme ama taşlarım burada. Arkadaşlar, bugün annemi yıldız çok harcayacağım. Sadece 3 tane kaldı. Şimdi taş olarak hangi renk yapıştırsak? Büyüklerden ne kalmadı ki? Kırmızı mı yapıştırsak? Anne taşlardan büyük kalmadı bu arada. Çok az kaldı. Kırmızı yapıştırmak zorundayım çünkü 2 tane çift kırmızı var tek. Ben başka bir şey yapmaya çalışıyorum şu anda. Şimdi ben bunları böyle kenarlarına bu şekilde ben kenarlarına yapıştırdım. Şimdi altlarına küçük yapıştıracağım. Şu kısımları. Bu tabii turuncu gibi gözüküyor ama kırmızı. Evet arkadaşlar, altlarına yapıştırmaktan vazgeçtim. Göz pınarlarıma yapıştırmak istiyorum. Yapıştırdım hatta bir tanesi. Lan inşallah gözümün içine kaçmaz. Normalde kaçmıyor ama. <gasps> Öyle bir yerde durdu ki arkadaşlar, inanamazsınız. Çıkardım tabii.
Aha. Bu şekilde oldu. Tamam. Hazırım. Ama anne, kemer var mı? Zayıflamışım, düşüyor benim de. Anne.
Ha?
Kemer var mı?
Kemer yok.
Sende bana uyacak yok mu?
Aa.
Belimden düşüyor.
Senin kendi kemerin vardı.
Yok.
Yok mu? Nerede? Sen suyunu falan da doldur hadi.
Şimdi ben suyumu dolduracağım. Benimle hazırlan bu kadar da. Umarım kombinimi ve yüz taşlarımı beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.